Evet, geldi sıra sevgili akreplere. Yükseleni akrep veya sabit burcu akrep olan arkadaşlarım. Bir haftalık burç gündeminize bakacağız. Bu videoyu gördüğünüzden itibaren bir haftayı baz alabilirsiniz. Zamansız zamana niyetlidir. Hemen bakalım birlikte. Neler olabilir, neler değişebilir? Bireysel bakım soranlar olmuş. Evet, bireysel bakım yapıyorum. Bilginiz olsun. Kabul etmek için yorumları aldım, kabul ettim yazıp beğeni bırakmayı, takip bırakmayı lütfen unutmayalım. Bunlar benim için çok önemli. Hemen kartlarımı hazırlayayım. Sonrasında da yorumuma geçeyim izninizle. Şimdi öncelikle burada baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Genel olarak insanlardan bir yalnızlaşmayı tercih etmişsiniz. İnsanlardan bir soğumuşsunuz. Yani genel olarak insanlardan soğuyacağınız bir hafta olacak diyebilirim. Yalnız kalacaksınız, yalnızlaşacaksınız ve kafa dinlemek isteyeceksiniz arkadaşlar. Bu kafa dinleme de aslında size çok çok iyi gelecek bu hafta diyebilirim. Bu hafta sosyalliğin aksine biraz daha yalnız kalıp kendinize zaman ayıracağınız, kendi değerlerinizi, öz değerlerinizi düşüneceğiniz bir hafta olacak diyebiliriz. Genel olarak zaten insanlardan bir uzaklaşmışsınız. İlişkinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz veya ayrıldığınız biri olabilir. Bu kişi sürekli sizi bir stalklama enerjisinde olacak bu hafta. Sürekli bir inceleyecek, sürekli bir bakacak. Acaba başka biriyle mi birlikte, başka biriyle mi var diye size karşı güven problemleri besleyecek bir hafta olacak diyebiliriz. Onun dışında genel olarak kendinize yatırım yapacağınız bir hafta olacak olabilir. Saçınızı kestirecek olabilirsiniz. Bir güzellik salonuna gidecek olabilirsiniz. Kendinize yatırım yapacağınız bir hafta olacak diyebilirim. Yakın arkadaşlarınızla bir sohbette bulunabilirsiniz ve bu sohbette bir dertleşme olabilir. Dertleşmenizin de bol olacağı bir hafta olarak görünüyor diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Size uyanları kabul etmeyi unutmayın. Biraz kısa tuttum bunu. Lütfen kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.